Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Çağatay Ulusoy ve Afra Saracoğlu yeni aşk yaşıyormuş. Takvim gazetesinin iddiasına göre Afra Saracoğlu 2021 yılında dijital bir platformda yayınlanan Yeşilçam dizisinde birlikte rol aldığı Çağatay Ulusoy yakınlaştığı öne sürüldü. İddialara göre sosyal medya üzerinden konuşan sürpriz ikili geçtiğimiz gün Beylerbeyi'nde beraber görüldü. Bir araya gelme nedeninin arkadaşlık mı aşk mı olduğunu zaman gösterecektir. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.